Cumhuriyetin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdı. Kutlu olsun. Sonunda <laughs> büyük Türk milletinin tercih olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. arkadaşlarım o zamanda çok ve büyük işler yaptı. Bu işlerin en büyük emeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunu bir de beraber olarak azında diyoruz. Fakat yaptıklarımızı da kahit veremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet lazım değil. Yurdumuzun ziyanın, en mamur ve en medeni madenleri çıkaracağız. Milletim için en geniş ve fark ağaçlar sahip duracağız. Milli kültürümüzü doğasının medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için isken zaman ölçüsü geçmiş asırları gerçekliği zihniyetine göre değil. Aslımızın şu an ve hareket ve konuna göre düşünür beni. Geçen ana biz tekler daha çok çalışacağız. Daha sevamlı, daha bir işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkanlığı.

Usta dilimdi. Şunu da ehliyetlerine tevazuz ettirmeliyim de ki. Yüksek bir insan kemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir rastına güzel sanatları sevmek doğumda yükselmektir. Kimdir ki milletimizin yüksek karakterimiz, yorulmaz alışkanlığımız, hıfri zekasımız, ilme bağımlılığımız, güzel sanatlara sevgisini ve bildiği tevhid duygusunu bizden adiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek bir bir Türk milletine çok yakışan bu bütün hakiki huzurun temin kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta Büyük Türk Milleti, 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden, çok sözleri içittir. Bahtiyarım ki, sözlerinin hiçbirinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir saadetsizde olamadım. Bugün aynı inan ve katkiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle hürmette olan Türk milletinin Büyük millet olduğunu seni alıp o zaman da bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti İnsan sonraki inkişafıyla Adil'in yüksek medeniyet hukkundan Yeni bir güneş gibi doğacaktır, Türk Milleti! Ebedi yeden, kaçıp giden her son seneden, Bu büyük millet bayramını Daha büyük şerefler saadetlerle İzini kutlamak için dilerim! Ne mutlu, ne